Sarıoğlu çifti var. Safiye ve Aydın Sarıoğlu. Kızları Arzu Sarıoğlu'nun anne ve babası sekiz Haziran'dan beri kızınız
Evet.
Kayıp.
kayıp. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Evet Esra Hanım.
Yenice Karabük'te.
Karabük Yenice'de yaşıyoruz Esra Hanım.
Karabük'te yaşıyorsunuz.
Evet.
Kız Karabük'ten kayboldu.
Evet.
Kayıp başvurusu yaptınız.
Evet, kayıp başvurusunu da yaptık.
Kaç yaşında Arzu?
Arzu iki bin birli yirmi yaşında Esra Hanım.
yirmi yaşında.
Evet.
İlk kaçışı mı?
İlk kaçışı değil. Bunda, bundan önce İstanbul'da yaşarken iki defa daha kaçtı. Bir de Karabük'te iki defa kaçtı.
Hı hı.
Dört defa kaçış oldu yani Esra Hanım.
Bu dördüncü kaçışı.
Evet, çok zor durumdayız şu anda.
Evet. Peki yedi Haziran akşamı siz ailece hep beraber evdeymişsiniz aslında. Kızınız da evdeymiş. Akşam yemek yiyip sonra da e, yattık ama sabah kalktığımızda kızımızı bulamadık.
Evet.
Evet. Ee,
Altıda uyandım ben.
Hı hı.
Altıda uyandım. Bak Arzu kızım neredesin dedim. Kalk, kalk dedim. Her sabah bize kahvaltı hazırlıyordu çocuk. Annem babam işe gidiyor diye.
Hı hı.
Kalktım. Peçeteye sarılı bir e, saç uç, uçları vardı. Şöyle şu kadar uzunlukta.
saçlarını kesmiş Esra Hanım.
Kesmiş bana bırakmış peçeteye.
Peçeteyi bırakmış.
Saçın ucunu kesip bırakmış yani.
Evet. Annesinin yani beni hatırlasın diye o şekil koymuş.
Kapı aralıklıydı. Bu kadar.
Kapıyı da kapıyı da aralıklı bırakmış giderken bizi duymasın diye. Yani kapatmamış kapıyı.
Hı hı. Kapatmamış.
Evet.
Her gün şu tedirginliği yaşıyor muydunuz? Şimdi bu dördüncü kaçışı oldu herhalde.
Evet.
Evet, korkarak.
Yani Arzu'yu sürekli bir kontrol etme, aman kaçar, bu sabah evde mi, akşam evde mi, bir yere gittiyse gelecek mi gibi sürekli bu kaygıyı yaşıyor muydunuz?
Evet, evet.
Evet, hep yaşadık. İstanbul'dan çocuk şu ilk kaçışında ben onu çocuk şubesinden aldım Kadıköy'den. Ondan sonra ben hep tedirgin, hep tedirgin çalışıyorum ama abi aklım yani bunlardaydı, çocuklardaydı. Kaçacak mı yine?
Kaçacaktı.
Evet.
Arzu'nun herhangi bir engeli var mı?
Vardı biraz anlama şey, ortaokulda okurken Esra Hanım e, çocuk biraz e, öğretmenleri söyledi bize böyle böyle diye rehabilitasyona
Anlamak.
Hı hı.
gönderdik biz, e, bu şekilde anlama şeyi var dedi.
Hı hı.
Buraya gönderirsiniz dedi, daha iyi olur dedi.
Hı hı.
O zaman e, gitmiştik e, Çaycuma'dayken, Zonguldak Çaycuma'da çalışkanlara getirmiştim ben. Biraz orada rehabilitasyon şeyi görmüştü. E,
Ama herhangi bir engelli raporu var mı?
raporu yok Esra Hanım.
Raporu yok.
Rapor almamıştık o zaman.
Peki daha önceki kaçışlarında şimdi polis buluyor ya, siz kızınızı bulmak istiyorsunuz ve kızınızın engelli raporu olmadığını ama bir engeli olduğunu iddia ediyorsunuz.
Evet.
Ee, ya o zamanlarda ya biz bu çocuğa bir daha Allah ikinci kaçışından sonra hani bir daha kaçmasını bir engelli raporu alalım dediniz mi?
Yok, öyle bir şey düşünmedik Esra Hanım.
Niye düşünmediniz bunu?
İleride e, evlenirken falan e, sorun olmasın diye.
Ha, sorun olmasın diye biz yani çocuğa yani bir şey derler yani engel aldık da aldık da yani ona karşı bir şey söyle yani söylenmesin diye ona o şekil yani.
Ama yani engeli varsa var. Ha, siz de aile olarak onun evlenme hayalini kuruyordunuz.
Evet.
Evet.
Peki e, kızınız daha önceki kaçışlarında hep birilerine mi kaçtı?
Birinci kaçışında kaçmadı. İkinci kaçışında kaçtı.
Şu anda e, kimin yanında olduğunu biliyor musunuz? Kime kaçtığını biliyor musunuz?
Şu an
Yeni, Yenice'de e, inşaat inşaatta çalışan birine kaçmış.
inşaat işçisi de kaçmış Esra Hanım. Onun bilgisini aldık, geldi bize karakoldan.
Yunus Kırtay
Evet.
Evet.
ismindeki bir kişiye kaçmış.
Polis aradı bizi.
Kızınız aslında ifadede vermiş.
Evet. Evet, ifadesini verdi.
Ee,
Bizi, biz dedi salıvereceğiz dedi. Reşit olduğu için dedi. Yaşı yirmi olduğu için dedi.
hı hı.
Başka bilgi vermediler yalnız bize.
Yunus Kırtay sizin Karabük'te e, orada bir inşaatta mı çalışıyordu?
Evet.
Evet, bizim sitede bunlar dış cephe montalaması yapıyorlar Esra Hanım.
Hı hı.
Oradan işte tanışmışlar. Birkaç gün artık on beş gün mü görüştüler? Ne kadar görüştü? Biz de tam çocuğu hiç ben tanımıyorum yani.
Kendisi böyle sık sık çıkıp görüşebileceği biriydi bu.
Evet. Ben
Evet, yani yakınımızda çalışıyor. Yani evimizde yani hemen öbür binayı yapıyorlar.
Hı hı.
Bizim karşımızdaki binayı yapıyordular onlar dış mı?
Bu arada Yunus Kırtay'ın yanındayım şimdi. Ekip arkadaşlarım da bilgi veriyorlar. Yunus Kırtay'la beraber kaçmış. yirmi yaşında Arzu Sarıoğlu sekiz Haziran gecesi Karabük'teki evlerinden çıkmış.
Evet.
Sanırım eşyalarını da almış.
Evet.
Yaşadığı yeri ve evi terk etmiş. Bu kızın hep kaçmasının sebebi ne? Neden kaçıyor? Yani internette birini bulup aşık olduğu ve sevdiği için mi kaçıyor? Yoksa aile içi bir huzursuzluk yaşadığı için ilk bulduğu kişiye tutunuyor mu?
Ya biz biraz da yani kaçtığı için baskı yaptık yani biraz hırpalama da oldu, dövme de oldu.
Siz mi şiddet uyguladınız?
Şiddet biraz oldu. Kızım niye yapıyorsun? Bir problem varsa bize anlat. Hani evlenmek istiyorsan e, e, biz seni evlendirelim, sevdiğin varsa söyle.
Hı hı.
Anlattık böyle. Yok baba dedi, ben dedi evlenmek falan da istemiyorum dedi. <clears throat> Hep böyle oyaladı bizi. Sonra işte İstanbul'da kaçtığı zaman bir elli yaşındaki bir adamla bunu kandırıyor.
otuz yaş büyük birine kaçıyor.
Evet.
Evet. Evet.
Şimdi aynı kişiyi de kaçmıyorsa aslında kaçtığı kişilerin şu olgusu
Kan
Tekrar onun notu kaldır.
ortaya çıkıyor. Bu kız evden şiddetten ya da bir başkasına sığınma olgusuyla kaçıyor. Yani aynı kişiye kaçmıyorsa bir
o ilk
Birine tutunuyor demek ki yani hani
sevgi, bir gönül, evet birin, birine muhtaç yani.
hani biraz da sevgi, evet sevgi şeyi gösteren bizim de rahatsızlıklarımız var. Hanımla beraber rahatsızlıklarımız olduğu için fazla sevgi, hani sevgi de gösterememe var Esra Hanım.
sevgi göstermeme, gösteremememe rahatsızlığı.
Sevgi de gösteremedik çocuğa. Yani o şekil
Çocukluğu da böyle mi geçti hep?
çocukluğunda da sevgi gösterdik. Çocukluğu değil, büyüdükten sonra.
Mesela bu yani...
Bizim ufaklık var şimdi yedi yaşında Esra Hanım.
Hı hı.
Çocuk bir de ona bunaldı yani baka baka. Biz ikimiz beraber çalışıyoruz.
Hı hı.
Sabah gidiyoruz, akşam saat altılarda anca eve gelebiliyoruz yani. Sabah altıda çıkıyoruz evden.
Hı hı.
O şekil yani çocuk da bunaldı yani bu şekil. E,
Ama Türkiye'de yani hepimiz çalışıyoruz, hepimiz işe gidiyoruz, sabah gidiyoruz, geliyoruz.
evet. Yük.
Özellikle kadınlar için de evin işinde sırtlanıyor, çocuk bakımını da sırtlanıyor, konu komşuyu da aileyi de idare ediyor. Hepimiz de bunu yapıyoruz ama biz çocuğu sev...
E, sevgiyi sanırım e, farklı da yorumluyor olabiliriz. Onun başını e, okşamak, onunla beraber olmak, onunla inanın günde yirmi dakika gerçek ve içten dertleşmek ve konuşmak o bağın oluşmasında çok önemli.
Evet.
Yani biz çocuklarımıza sadece bakıyoruz. Onların temel ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Okula gönderiyoruz, yemeğini yediriyoruz, uyuması, aman onu yap, direktifleri veriyoruz. Ama şunu yapmıyoruz mesela. Günün nasıl geçti? Bugün nasıldın? Bir arkadaşına problem yaşadın mı? Bir zorbalığa maruz kaldın mı? Ya da bugün mutlu oldun mu? E, gününde seni böyle mutlu kılacak ne var? Hiç konuşmuyoruz çocuklarla. Biz sadece onların temel ihtiyaçlarını görev gibi tak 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 yapıp dertleşmiyoruz.
Evet.
E, bu sevgisizlikten dolayı da kaçıyor olabilir dediniz. Şimdi Eda da bir not iletti, tekrar alayım. Yunus'un, Yunus Kırtay'ın e, kardeşi Adem Bey ile ekip arkadaşlarım şimdi bir görüşme yapmış. Evet, e, erkek kardeşim Yunus e, Arzu Sarıoğlu'nu kaçırdı ama yanlarında mı değillermiş? Haberimiz var diyorlar. Arzu Sarıoğlu e, Yunus Kırtay'ın yanındaysa nerede ve hangi şehirde, niçin kaçtı? Hemen e, gelecek olan bilgileri, ihbarları da ekip arkadaşlarım değerlendirecek. E, dileriz kızınızı buluruz, siz de karşı karşıya e, getiririz. Kaçtığı kişi Yunus'u da buluruz. Bakalım niyetleri, kaçma niyetleri neymiş?